Gençler hepinize selamlar. Çağrı'yla mezundan tıp kazanmak içerikli bir video hazırladık sizlere. Çağrı birinci sene mezuna bırakmış ve ikinci senesinde kazanan bir arkadaşımız. İşte dershaneye başlamış, dershaneleri bırakmış, kendisi hazırlanmış falan. Birçoğunuz için tecrübe olacak diye düşünüyorum.
Aynen.
Çağrı hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sen birinci sene niye mezuna bıraktın? Ne oldu? Nasıl hazırlandın ilk sene? Oralardan başla gel istersen. Hem kendinden de bahsetmiş de olursun yani.
Aynen. İlk girdim seneyi şu şekilde iki döneme ayırayım. Pandemi öncesi ve sonrası olarak. Ben pandemi öncesinde dershaneye gidiyordum. Ve işte çok fazla çalıştım söylenemez. Genel olarak böyle yarım yamalak çalışıyordum. Pandemi sonrası sınav ileri geri alındı. Ben o dönemde bilgisayar oyununa sardım bir ay boyunca.
Yani bu okuldan eve geçince sınav işte o tantanada falan.
Aynen. Aynen. Orada bir ay ben şeye sardım. Şey, hocam Mount and Blade diye bir oyun var.
Ne oynadın?
<laughs> Ona sarmıştım.
Hı hı.
İşte ondan sonra sınavın geri alındığı zaman elli gün kaldı. Ben orada dedim hani yapabileceğim her şeyi yapayım artık. Ne olursa olur.
Pandemiden mi aldın yoksa böyle hani daha vakit var bir, bir, bir ay bir takılalım eve de yat gel.
Da, aynen o. Daha vakit var diye yattım.
Biraz da sıkılıyorsun değil mi? Tam Mart'a kadar çalıştık geldik falan.
Aynen.
Yani denge bozuldu yani orada. Bir de geri gelince bu sefer e, tekrar başlayamadın mı orada?
Hı hı. Hocam çalıştım, elli gün çalıştım.
Çalıştın mı peki?
Ama mezuna kalmak hiç aklımda yoktu yani. Sene başı dahil olmak üzere. Hiç aklım ucundan geçmiyordu mezuna kalmak.
Hı hı.
İşte kırk dört bin gelince bayağı bir şok olmuştum.
Hı hı.
İlk iki üç gün idrak edemedim yani. Ondan sonra da dedim herhalde mezuna kalacağım.
Tercih falan yaptın mı ya da düşündün mü hiç?
Ya, yaptım da böyle yani çok yalandan biraz böyle Boğaziçi'ni falan yazdım yani.
Ha yani öyle bir fantastik tercih yaptın yani.
Aynen, fantastik tercih yaptım.
Peki tıp mı düşünüyordun ilk sene, sonradan mı geçtin e, tıpa? Nasıl oldu kafa olarak?
Sonradan, sonradan kafa olarak geçtim tıpa.
E, mezun senesinde mi?
Aynen.
Yani ilk sene puanın gelip tercih etmesiyle ikinci sene puanın başka türlü gelip tercih etmek başka şeyler o zaman yani değil mi?
Hı hı.
Peki ikinci seneye gelelim. İkinci sene nasıl hazırlandın? Yazın ne yaptın o sene? Sonra dershaneye gittin mi gitmedin mi? Anlatsana, oralarda ne oldu?
Hocam oralarda şu şekilde oldu. Ben işte yazın Ağustos, Eylül o civarlarda dinleneyim iyice. iki üç ay dinleneyim. Ondan sonra dershaneye başlarım. Dershaneye birlikte götürürüm kafasına girmiştim. Öyle de oldu. Dershane bana bir tempo başlattı. Tempo verdi.
Hı hı.
Dershaneye gittim ama iki ay sonra dershaneler online'a döndü. Ben de online'a aynen aynen Kasım gibi online'a döndü.
Evet, Kasım gibi değil mi? Onlar şey olmuş. Hı
Ondan sonra dedim ki ben dershaneyi bırakacağım dedim babama.
hı.
Evde çalışmaya devam edeceğim. O da işte bana güvendi. Evde çalış tamam sıkıntı ol- olmaz dedi. O şekilde hallettik yani.
Dershane online'a dönmese devam edecek miydin? Yani nasıl online'a dönünce ne oldu?
Yani online'a dönünce evde çalışmaya devam ettim.
Hı hı.
Baktım evde daha hızlı çalışıyorum, daha seri çalışıyorum.
Hı hı.
Daha verimli geçiyor. Bir, bir kere dershaneye gitme zamanı olmuyor. İşte ev yorgunluğu olmuyor. O tarz şeyler.
Hani evde de çalışma alışkanlığı olunca bıraktın oraya yürüdün.
Aynen aynen.
Sonra denemeye falan girdin mi?
Hı hı.
Nasıl yürüdün?
Ha, girdim. Dershanede gene denemeye gidiyordum.
Hı hı.
Haftada bir kere. Onun dışında evdeydim.
Peki o konfor alanı nasıl yönettin? Bir ay oyun oynamadın mı mezunda?
Hocam vallahi zordu, oynamadım.
Ha?
Vallahi oynamadım.
Öyle oynama olmadı yani.
Aynen.
Peki nasıl mezun olunca konular erken bitiyor, geç mi bitiyor, kendin çalışınca nasıl oluyor?
Hocam konular çok erken bitiyor. Yani ben Şubat, Mart gibi konuları neredeyse bitirmiştim. Çok az kalmıştı.
Hı hı.
Bilerek şey yapıyordum işte bazı konuları Nisan'a, Mayıs'a erteliyordum ki işte erkenden çalışırsam unuturum diyordum. O yüzden Nisan'a, Mayıs'a erteliyordum biyoloji falan o tarz konuları.
Hı hı.
Taktik yapmıştım.
Sözel grubu mu biraz da hani
Aynen sözel konuları geç bitirdim bilerek.
bilerek hangilerini bıraktın geç?
Mesela biyolojide işte son o bitki konusunu falan ben Mayıs'ta bitirdim bilerek.
Hı hı.
Kimyada organik kimyayı ben bırakmıştım.
Hı hı.
Onun dışında T Y T sosyal olabilir. Ona fazla bakmadım zaten. Deneme çözmüştüm T Y T sosyal için. O kadar yani.
Biraz daha sözel gruplara ayıklayıp unutulma vesaire oraya bıraktım.
Aynen.
Peki matematiği nasıl çalıştın?
Matematiği ben zaten matematiğim iyiydi genel olarak lisede.
Hı hı.
Böyle çalışırdım yani. Onun dışında apotemi falan çözdüm mezun senemde. O kadar hocam yani. Bayağı çalıştım.
Öyle bu, aa, haddinden fazla kitap bitirdin mi yoksa nasıl?
O anlamda.
Deneme üzerinden mi gittin? İşte test kitabı mı çözdün?
Deneme üzerinden gittim daha çok. İşte apotemileri çözdüm. Bir de bir tane soru bankası çözdüm mezun senemde.
Hı hı.
O kadar. Onun dışında deneme çözdüm.
Evde mesela ne zaman başladın denemelere Çağrı?
Denemelere Ocak gibi başladım. Ocak, Şubat gibi başlamış olabilirim mezun senemde.
Bazı konular beklerken denemelere başladın.
Aynen. Matematiği erkenden bitirdiğim için denemelerini çözdüm. Fiziği de erkenden bitirmiştim. Onun da denemelerini çözüyordum ama kimya ile biyoloji biraz daha geç başladım.
O zaman senin çok fazla eksik yoktu. Konular erken bitmesi, yani çok mu çalıştın ya da günlük işte kaç saat çalışıyordun Çağrı?
Günlük yani Aralık, Ocak, Şubat o aylarda ben mezun senemde yedi sekiz saate çıkıyordum. Ondan sonra biraz azaldı çünkü konular işte bit, çok bitmeye yakındı ve ben gerçekten bunalmıştım evde kalmaktan.
Hı hı.
Nisan'da falan altı saate düşürdüm. Mayıs'ta zaten hani arada bir deneme atıyordum öyle söyleyeyim size.
Deneme atma dışında yani nasıl o zaman nasıl geçirdin?
Ya ben daha çok şey yapıyordum. Denemeleri, denemelerde çözemediğim sorularda her şıkkı öğrenmeye çalışıyordum.
He, yani deneme üzerinden kaçırdığın konuların detaylarını öğrene öğrene gittin.
O taktiği yapıyordum. Aynen aynen.
Yani öyle bir konuyu bir şu daha bir tekrar edeyim, buradan bir test kitabı bitireyim falan öyle şeyler yok yani.
Yok.
Direkt maç üstünden.
Aynen.
Güzel. Orada peki oyuna sarman falan olmadı mı o dönemlerde?
Hocam oyuna sarma olmadı ya. Ben dizi izliyordum biraz. Dizi olabilir.
Ha, bu sefer biraz daha değil mi? Çünkü vakit çok, az çalışıyorum.
Dizi film. Aynen.
İşte biraz hazır hissediyorum kendim belki.
Hı hı.
Bu sefer o boşluğu bir şeylerle doldurması gerekebilir. Yani onun için sordum. Oyunun yerine biraz diziyle gittin.
Aynen aynen.
Ee, peki mezun senesinde başka neler sıkıntı oluyor ya da dezavantaj dezavantaj oluyor Çağrı?
Yani şöyle evde durmak bir avantaj gibi aslında ama dezavantajı da var. Çünkü bunalma işte çok fazla kalmamak gerekiyor.
Hı hı.
İnsan sıkılıyor. Avantajı olarak da işte yorgunluk olmuyor. Okul yorgunluğu olmuyor.
Biraz derslere girelim istersen. Fiziği biliyor muydun? Mesela bir önceki sene kaç yapmıştın fizikte? Son sene kaç yaptın?
Hocam ben fiziğim lise boyunca kötüydü. Hatta bir dönem kal, kal, neredeyse kalacaktım.
Ee, yani not olarak çok sıkıntılı mı geçtin?
Çok kötüydü. Fiziğim her, her zaman kötüydü.
Hı hı. Hı hı.
Hocam mezun senemde ben fizik üzerine çok gittim. iki bin yirmi Y K S'de dokuz on doğru dört yanlış yapmıştım bu arada.
Çok da şey değilmiş aslında hani okul.
O sene bayağı kolaydı aslında bir de.
He, öyle mi?
Aynen o yüzden.
İkinci sene kaç yaptın?
İşte on üçe bir.
on üçe bir yaptın.
Hı hı.
Bayağı orada o zaman bir zor sınav. Gerçi doğru, iki bin yirmi bir bayağı zorlamıştı değil mi?
Aynen.
Senin peki iki bin yirmi birde kaç yaptın? Baş, e, net olarak ha, başarısı.
Genel olarak. T Y T A Y T.
Hı
T Y T'den seksen beş yapmıştım. A Y T'den altmış sekiz, yirmi beş.
Hı hı.
Aynen öyleydi.
Ee, aslında bir önceki sene aynı netleri yapmış olsan değil mi? Yani şu, kaçıncı oldun o netleri yapıp?
İşte dört, işte Ham'da üç bin sekiz yüzüncü oldum. Yerleştirmede dört bin altı yüz.
İlk senende kaç net yapmıştın hatırlıyor musun Çağrı?
İlk senemde T Y T'den doksan bir yapmıştım. A Y T'den altmış iki buçuk.
Yani aslında senin ilk sene T Y T'en daha iyi değil mi?
Daha yüksek. Aynen.
Aynen ama işte her senenin kendi hikayesinden dolayı ikinci senenin özgül ağırlığı mı deniyordu ona değil mi?
Evet, evet.
Yani şeyi daha ağır. Peki tıpa nasıl karar verdin? E, Çağrı ilk sene tıp yazmayacaktın, ikinci sene tıpa karar vermişsin.
Hocam ben bu sıralamayı fazla beklemiyordum.
Nasıl oldu orası?
Ben Y K S'den sonra herhalde diyordum gene geçen sene gibi kötü gelecek diyordum. Bu sıralama gelince de bir şaşırdım. Biraz düşündüm yani şimdi endüstri mühendisi düşünüyordum. Bir de tıp, ikisi arasında kalmıştım. Tıp daha uygun bana, öyle düşündüm. Babamla da biraz konuştum. O da bana dedi ki sen tıp okumalısın bence.
Yani birkaç tane alternatif vardı, tıp da vardı yani.
Hı hı. Aynen.
İyi puanda gelince özgüven yükseldi herhalde.
Evet evet.
Peki güzel. Nasıl, memnun musun şu an tıpla? Endüstri mühendisliğiyle tıp deyince biraz daha şey olarak farklı alanlarda yani kulvarlarda mantık olarak en azından.
Hı hı. Aynen, ikisi farklı alan. Hı hı.
Memnun musun şu an? Seç, doğru seçim mi?
Memnunum ya, öyle söyleyeyim.
İlk seneki, ikinci sene işte mezuna bırakınca meslek seçimi çok dinamik bir şey.
Hı hı.
Yani seçtim devam eden bir durum yok.
Aynen.
Nasıl peki sizin Sağlık Bilimleri Üniversitesi geçme sistemi nasıl?
Ee, baraj notu altmış, altmış üstü geçiyor.
Hı hı.
seksen üstü alırsan finalsiz geçiyorsun. Sene sonu final sınavı var.
Hı hı.
Temmuz'da yapıyorlar onu. Konularından ibaret sınav.
Hı hı.
Onu geçersen iyi. Onu da geçemezsen büte kalıyorsun. O da neredeyse Ağustos'a kadar uzuyor yani.
Hı hı.
Öyle bir geçme sistemi var.
Çağrı çok teşekkür ediyoruz. Ee, yani biraz daha ilk sene pandeminin etkisiyle birlikte değil mi?
Ben teşekkür ederim hocam ağırladığınız için.
Bir farklı şekilde ön alınması, geri alınması falan, konuların girmesi çıkması çok farklı bir hikayeye neden olmuş.
Hı hı.
İkinci seneye bırakmışsın. Gene pandemi dershaneye devam edememene ya da işte farklı şekilde yol gitmene engel olmuş ama en son sonuçta kendin o süreci devam ettirmen gerekmiş.
Aynen aynen. Evet evet. Hı hı.
Ve denemeler dışında dışarıdan bir destek değil mi? Videolarla falan herhalde.
Aynen YouTube videolarından.
Ee, yani özel ders şu bu falan hiçbir şey yok.
Evet evet.
Organik gayet, öyle mi?
Hı hı.
İnanılmaz şu konuları bit şöyle soru bankası bitirdim, böyle kaynak bitirdim falan da yok.
Yok hocam.
Normal ortalama kaynak ve onun dışında da hep denemeler üzerinden ve denemelerin bütün şıklarını öğrenerek, eksikleri tamamlayarak gittin.
Aynen. Full deneme. Aynen. Evet evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam ağırladığınız için.
Ee, gençler kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.